Nasıl bir önerim var?
Mesela denizlerimize atılan çöpleri yani mesela toplayabiliriz. Mesela bir araç yaparak toplar. Diyorum denizlerimize toplamamız için mesela su altına giden robotlar falan olur.
Denize atılan çöplerle alakalı ama öncelikle tabii herkesi eğitmemiz lazım, değil mi? Denize çöp atılmayacağını bilmesi lazım.
Hatta denize asla piller atılmamalı. Çünkü balıklar falan onları yerse ölür.
Evet, maalesef. Sizin gibi duyarlı gençlerimiz yetişecek. İnşallah bak biz karşı tarafta oturacağız. Sen benim koltuğumda oturacaksın inşallah ileride. Tamam, o zaman sen, biz de sana gelip şikayetlerimizi anlatacağız. Diyeceğiz ki ya belimiz ağrıyor, sağlık hizmetleriniz var mı? Bize yardım eder misiniz? Olur mu? Ha? Eder misin o zaman yardım? Tamam. Sözünü ben şimdiden alayım da. Geleceğe parlak çocuğun.